Oğluşum. Mete. Günaydın annem. Sen oyunlar mı oynuyorsun annem? Sen büyüdüğünde oyunlar mı oynuyorsun annem? He? He? Oyunlar mı oynuyorsun? Bıdık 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 seni. Seni poğaça yanak seni. Seni poğaça yanak seni. Bugün gülesi yok paşamızın. Öyle çok zaten gülen bir çocuk değil. Apartmandakiler müdür diyor buna. <laughs> Biraz ciddili. Günaydın. Mükemmel saçlarım ve yine ben. Birazdan kendime çeki düzen vereceğim. Bugün hava çok güzel. Belki Mete ile bir ufak bir yürüyüş yapabiliriz. Çünkü onun da yürüyüşe ihtiyacı var. Bu ara bununla oynamayı çok seviyor. Yani içinde fazlaca vakit geçiriyor. Ama ama birazdan cıngır cıngır bağırır. Çünkü yarım saattir burada. Annem! Metito! Mete kuş! Heh. Heh. Kıpır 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 kıpır. Kımıl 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 bu çocuk. Kımıl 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 bu çocuk. Bu ara fazla hareket ediyor. Yanından ayrılmamaya çalışıyorum. Yere de koymak istemiyorum. Çok çünkü yerde böyle hafif bir rüzgar esintisi var. Neden anlamadım yani. Neyse. Ben bir lavaboya falan gireyim. Ee, ekmekleri yaptım bu arada. Onları göstermek istiyorum size. Hızlı hızlı bir göstereyim. Şöyle oldu ekmeklerimiz. Tam istediğim gibi kızarmadılar ama yapacak bir şeyim yok. Kapatalım bunun üstünü. Öyle. Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Bay bay. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün birazcık süsleneyim dedim. Süsleneyim dedim. Bu kadar süslendim. Bir de tırnaklarıma oje sürdüm. Bu çok iyi geldi bana.
Bugün şey yapacağım. Ee, İskender yapacağım. Tırnak pidesini ilk önce hazırlayacağım. Ama meğersem bunu böyle küçük bezelere koyup kabarmasını sağlayıp sonra böyle yapmam gerekiyormuş. Eşim geldi işten. Biraz geç kaldım. Hazır döner aldım. Bir de şöyle iki kaşık salçayla sos yaptım. Şöyle görünüyor mu? Görünmüyor. Çünkü beni takip ediyor. Şöyle göstereyim. Şöyle sos yaptım. Bunu da ısıtacağım sonra. Şimdi ilk önce tırnak pidelerin kabarması için böyle küçük şeylere ayırmam gerekiyor. Bezelere. Şuna yapabilirim. İyi olur. Hemen un alacağım. Evde maya yoktu. Yani vardı da böyle dibe düşmüş mayalar vardı. Onlarla yaptım valla. Çok az kabardı o yüzden de. Ama yine kabardı yani, mayalandı sonuçta. Şöyle bir yuvarlayalım. Şöyle içe içe alalım. Şöyle bezeler halinde koyacağım. Sonra bunları böyle böyle açacağız. Yine elimi unlayayım. Aslında şöyle bir şey de yapabilirim. Geri kalanını böyle lavaş gibi de yapabilirim aslında. Ya da şey de yapabilirim. Gobit gibi. Ya da neyse dört tane tırnak pidesi yapayım. Buzluğa atarım. Bir dahaki sefere yine kullanırım. Şöyle içe içe kıvırıyorum. Ellerimi unluyorum. Ve bu şekilde yuvarlıyorum. Son. Yine unlayayım elime. Parmaklarımı. İçe içe yuvarladım. Şuradan birazcık un alayım. Şeyin kenarında, e, benim oturduğum koltuğun kenarına düşmüş, gördüm. Üstünü örtüp bekletiyorum birazcık. Sonra görüşürüz. Evet, kabardılar. Şimdi biraz açacağım. Tabii unla yapacağım bunu. Açacağım dedim, elimle açacağım. Şöyle unu serpiyorum. Fazla oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle üstüne sürüyorum.
Şöyle küçük, az. Bu yeterli. Bunu alıp atıyorum. Hatta şöyle biraz daha açabilirim. Görüntüsü şöyle oldu. Bunlar biraz daha hafif kabarsın. Sonra fırına atacağım. Ee, olduktan sonra da hazır şey aldım. Döner aldım. Dönerleri göstereyim size. Şöyle bir tane Namet'inkini aldım. Bir de Erşan döner diye bir şey vardı. Onları aldım. Tabii bir tatlarına bakacağım. Bilmiyorum nasıllar. Bunları da tereyağında hafif yapacağım. En sonunda tereyağı sos yapacağım. Yani tereyağı sos dedim. Tereyağı gezdireceğim. Finish. İki dakika sonra bunlar fırına gidecek. Tırnak pidelerim gayet güzel oldu. Güzel kabardılar. Şöyle bir bakın. Bayağı iyi oldu. Biraz daha üzeri pişsin. Çıkartacağım. Ee, ufak ufak keseceğim sonra ama biraz daha böyle tabii şey olsun. Soğusun ondan sonra. Hemen böyle bir salata yaptım. İşte salatanın içine kırmızı soğan koydum. Domates koydum. Salatalık vardı, salatalık koydum. Yani biraz da maydanoz koyacağım. Öyle fresh bir salatalık olsun, salata olsun istedim. Bir de patates kızartması canım istedi. Patates falan kızarttım. Kızartıyorum daha doğrusu, fıraya attım. Bakalım öyle yiyeceğiz. Güzel olur. Eşime büyük bir tabağı yapacağım. Bol böyle etli yapacağım. Şimdi birazdan da yağını kızdırayım. Böyle güzel bir yemek olacak. Son halinin fotoğrafını falan çekerim size. Eğer isterseniz de detaylı tırnak, tırnak pide yapımını, ondan sonra sos yapımını falan gösteririm. Yani gayet güzel oluyor. Hatta böyle dışarıda yediklerimiz kadar güzel oluyor. Becerikliyim. Eşimin tabağını hazırladım. Eşime bayağı büyük yaptım. Şimdi kendiminkini hazırlıyorum. Şöyle küçük küçük. Yarım tırnak pide yeter bana. Abartmaya gerek yok. Aslında daha da güzel keserdim de şimdi bir yandan çocuk, bir yandan yemek zor oluyor. Altında zaten kimse bir şey görmeyecek.
Şöyle. Sosumu tekrardan ısıttım. Yağda yaptım. Dönerlerde bir çeviriyorum. Gayet güzel olacak. Ödendi. Şimdi sos döküyorum. Ve tereyağı gezdiriyorum. Eşim çok yağlı sevmiyor. Ama bunun da yani güzel yapan tereyağı. Ve bitti. Şöyle size son halini göstermek istiyorum. Şöyle. Bayağı güzel oldu. Şimdi yemeğe geçiyoruz. Aspiratörü de kapatayım. Bu videoyu burada kapatıyorum. Size iyi geceler diliyorum. Ee, diğer videomda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.